Çağlar 100 bin lirasını alıyor Esmeray'ın günün 100 bin lirayı aldı, 200 bin lira yaptı. Ve 100 bin liraya aldı, kasasında 300 bin lira oldu Çağlar'ın. Yine aynı cevap görüyorum. Günün kazananı Çağlar oldu. 400 bin lirası var. Kasanda var 300 bin lira. Al sana bir 100 bin lira daha. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
400 bin lira yaptın.
Türkiye'nin hayranlığını kazanan Çağlar Patır bu kez 500 bin lira için yarışıyor.
Eğer Çağlar bu gece kazanırsa yarışmamız 19'un rekorunu kırmış olacak ve kasasında tam 500 bin lira olacak.
Adım adım Türkiye rekoruna giden Çağlar 500 bin lirayı kazanabilecek mi?
Ya bana bir su verin. Gözünüzü seveyim, bir su verin, öleceğim ben.
İyi misin? İyi misin? Niye heyecan yaptın Çağlar? Sakin ol.
Heyecan Fırtınası 19 yeni bölümüyle Cumartesi gecesi Kanal D'de.